Şimdi arkadaşlar T F A D oynayacağım diyor. Top lane'lar Aphelios. Yine bize A P kaldı. Diana oynamak istemiyorum ya. Ulan bir tane Rumble oynasam ne olur ki? Bir tanecik ya. Bir tanecik oynayayım hadi. Bir tane. Özlemişizdir Rumble'ı. Bakalım bu Elo'da hiç Rumble oynamadık. Diamond birde oynuyorduk da ne olacak bakayım. A P almam lazımdı. Diana oynamak istemedim. Başka da oynadığım A P char yok benim. Elise falan aslında Elise alabilirmişim. T F ile falan. T F Karma ile fena olmazmış. Vardı iki tane ama bu da okey bence. Kazanırız bu oyunu. Yani bottan kazanırız gibi de top lane de kesilebilir. Ghost Flash Gnar. Buraya Vision attı muhtemelen bu çocuk arkadaşlar. İçeride Vision var. yüzde doksan. Bak şu ward çok tatlı. Kim attıysa bayağı zeki bir arkadaş. Nidalee Red'inden Blue'uma zıplarsa göreceğiz oradan şimdi. Gerçi zıpladığını görsek de bir şey yapamıyoruz da. Şimdi sen kanka beni mecbur oraya davet ettin istemeden ya. Mecbur geleceğim şimdi oraya ben. Gelmezsem kudururum çünkü. Gel bir double kill verelim Darius'a. Gel. Şu olmaz, ölürüz en fazla. Şaka. Blue'umuz muhtemelen... Ya pushlayalım ya kanka hiç. Senin de T P'in yok. Niye? Freeze atacak pozisyon göremedim ben pek. Eşşoğlu eşek. Cannon wave'i kaçırdı. Hadi geleyim bakayım. iki ve iki atalım. Bende item var. Onda item yok. Biliyorum. Kestik galiba ya. Botum var çünkü. Abarttık birazcık. Gerek yok. Flash'a hiç gerek yoktu da neyse okey. Daha iyi patlattık mı peki oraya? Gereksiz flash. Hmm, T F geliyor. Güzel oldu şimdi. Ejder gidebilir karşılığında. Verelim. Let Drake diyelim. Kled'de push'u alıp bota dört kişi gidebilirler. Orada o wave'i orada tutmaları lazım uzun bir süre. Şu an bot lane ölmezse bayağı iyi. Top'tan öne geçtik. Darius dünyaları kaybetti. Sadece bot lane ölmemesi lazım şu an. Agresif oynamaması gerek. Ya top lane her gittiğimde free kill ama mesela worth mü ejder varken top'a gitmek? Onu ben kestiremiyorum ya çok. Sanki her gider e, gittiğimde free kill'imiz varmış gibi geliyor bana ama top lane'de oynamak çok worth değil galiba ya. Şey geliyor adam. Bunu keser mi bu? Bir de gidiyor. Sefer öldü galiba. Aha. Red flash attı. Okay. Benim hatam olabilir bu belki. Atamadım. Bu neymiş ya böyle? Adam beni nasıl yakalayabiliyor? Botum var. W basıyorum. Level bir botuyla beni yakalıyor Ghost basmadan. Ne alaka? Direkt ultiyi atsaydım keşke. Neyse okey diyelim. Çok boş öldüm ya. Hiç gerek yoktu buna. Önüne baksana kanka, adam senin çimden çıkıp kovalıyor ya. Görmüyor musun?
Var da. Bunu kıramayacağım. Kafama mızrak yiyeceğim diyor. Ay sıçayım böyle işe ya. Zhonya basmam hata oldu ya. Gerek yoktu bu. Zhonya'yı biraz erken bastık ya. Bizim hatamız. Yakalandı. Burada kıyamet kopacak. Kled de geliyor çünkü. Aphelios'ta çok para var bu arada. Paranın uzaması iyi mi? Bunu beraber oynarız ya sanki. Aphelios nerede? Oğlum bizi niye bıraktınız da kanka? Bak burayı beraber oynasak kazanmıştık bu arada. Bayağı. Neyse biz yalandan altı skor aldık. Oyunu leş gibi oynayıp nasıl bu kadar skor aldım ben de bilmiyorum. Ama okey. Hiçbir şey yapmadan altı skor aldık. Demek ki bir şeyler yapsak on iki skor falan alırmışız. Aslında şu an Darius'u kesebiliriz ya. Koridoru pushlarken go. Nidalee de geliyor. Go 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 go. Var. Yani Nidalee bu arada yanlış görmediysem Rift alıyor şu an ama mid push'umuz yok ve o Kled dive atmak isteyebilir kanka, dikkat et. Gideyim şuna, dive atabilirler. Ve yanlış yerden yürüyorum. Buralar vision'da muhtemelen. Eyvah sıçtık. Belliydi böyle bir şey olacağı ya burada. Neyse asist aldık bari de. Belliydi ama burada bir kötü bir şey olacağı. Kled gözükmüyor. Botta kıyamet kopacak yine. Buraya direkt kazandık ya şu an. Dur bakayım. Buraya direkt win burası. Var. Şu an güçlüyüm. İki eşyayım. Ama ölmemesi lazım bu çocuğun orada. Biz gelesiye ölme. Biz gelesiye. Bak kapattılar arkadan. Alo. Gnar trollüyor ya. Bizi niye beklemiyorsunuz ki kanka? Aa, oh trollü koydunuz. Verin F F'de. Sizin hatanız. Adamlar dört bir yandan geliyor. Ne vision'ınız var ne bir şeyiniz var. Yani büyük troll. Baron gitti. Büyük trollediler. Alacaklar Baron'u ki. Ne yapacağız? Kled yukarı çıktı. Yapabileceğim bir şey yok aslında. Ne yapayım? Adam bekliyor burada yam yam gibi.
E, bari çaldık ya. ikiye iki oldu, çaldık. Güzel. Ejder alım. Fena değil gibi. Ha, Jinx de güçleniyor bu arada. Yani ben Aphelios güçlü diyorum da Jinx'in de ondan eksik kalır bir yanı yok. Bu ne yapıyor mesela bu adam? Alo. Ne yapıyor bu adam abi? Zhonya'm yok. Kaçmam lazım. <coughs> Gnar yok burada da ya. Oo, kankalar ne yaptığınız belli değil oyunda ya. Aphelios da yakalanıp yakalanıp durmaya başladı. Yapacak bir şey yok. Trollüyorlar ya oyunu. Trollüyorlar oyunu. T F ulti var mı? Yok. Oynayacağım ben buraya her türlü. Mega Gnar ne zaman e, oynamayı düşünüyor acaba oyunu ya? Mega Gnar'ı var ya. Kötü mü gitti? Gitti ya. Neyse, Ejder'e yetişiyor ultim. Wave clear yaparım sadece. Blitzcrank Flash Q'ya dikkat etmek lazım şimdi. Ben bir base atayım da canım. Ya gerek yok gerçi ya. Ultim lazım ama otuz saniye. Bunlar oyunu bitirmeye çalışıyorlar bu arada. Savaşıp. T F şuna o gitsen de bunu kesseniz olmaz mı kanka? Ben gideyim seni ya. Jinx ultisi var mı? Aa, ultim geliyor aslında, oynarız ya on saniye. Yavaş oynarsak burada oyun direkt win. Hadi oğlum yapın bir şeyler artık. Ultim geliyordu, keşke kovalasaydı ya. Biz don't die for Drake demiş. Tamam, dinleyelim çocuğu. Ölmeyelim diyor ejder için. E, verelim o zaman bunu. Baron'a bakarız. Yani ruh alacaktık ama çok da önemli mi? Çok da önemli değil. Doğru diyor çocuk ya. Orayı gitti artık orası arkadaşlar. Sıfır vision, oraya kafa atılmaz. Çıkın. Gelin baron tarafını alalım bari. O artık gitti. Yapacak bir şey yok. Burayı oynayacağız mecbur. Hatta dümdüz başlayabiliriz bence. Şu an dümdüz başlayalım ya buna. Abi Jinx falan bottu. Allah aşkına gelsenize şuraya. Gel. Adamlar out position. Tamam abi, Aphelios'umuz var. T F A D'miz var. Bitir bunu, ulti atarım gelirlerse. Gel. Hiçbir şey yapamazlar burada bize. Malak ölmüş ama ya bizim Malak. Zhonya'm yok burada benim.
İyi, güzel. Bizim malak ölmüş yere düşmüş ya. Güzel oldu bu. Laf da dinlemiyor ya bir de. Bir de laf da dinlemiyor ya. Baron gel diyoruz, yolda yürürken ölüyor çocuk. T F'imiz var mı? Yok bak T F. Bir oynarız ama ya sanki. Ben burayı kapatabilirim belki şuradan. Yetişmiyor. Ah be. Yani Darius'ları yok. Burayı oynayabiliriz belki. Ah be kanka. Bana yardım lazım burada. Zonyam geliyor ama. W'm gelecek, sıkıntı yok. Ya da var bilmiyorum. Ya çok oyaladı bizi ya. Belki şeyden bitiririz oyunu. Darius'u tutmaya gideyim. Ben kuleye çok vurmuyorum zaten. Aman aman. Ölüyoruz. Son item Rabadon'a giderim muhtemelen. T F orayı aldı. Darius Beyza. Oyunu bitirebilir miydik bilmiyorum ya. Belki bitirebilirdik. Hiç Kled'le savaşmasam belki bitirebilirmişiz oyunu. Mejai'yi mi alsam acaba? Galiba Mejai'yi alacağız. Paramız Mejai'ye. Direkt ulti atacağım ya. Adamların canı azalsın, savaşamasınlar. Ejder'i alırız. Buraya ben kafa atamam. Jinx'i falan görürsem Nidalee'yi direkt ulti atarım buraya. Aha. Mejai'yi aslında daha erken bile alabilirmişim. Şu an hiçbir yerde savaşmaya gerek yok. Ejder avantajımız var. Yani bir üç bir şu an çok mantıklı. Hiçbir yerde savaşmayıp yaparsak benim salak yine öldü malak ya. Malağı kesmişler yine. Neyse, avantaj yine bizde gibi sanki. Okey mi burası? Ulti atmama gerek var mı? Atmıyorum bilerek ama. Şimdi atabilirim ya. Bitirmeyi deneyelim. End denilir ya burada. Bir gelsin bitirir. Şimdi de yirmi saniye. Biter her türlü ya herhalde. Ha, benim oynayışı bir kes kanka ya. Benim oynayışı bir kes ya. Tamam, jungle diff.